Bak. Şimdi. Bas.
Sol sağ.
Aferin.
Sol sağ sağ. Sol sağ sağ köşe.
Çok güzel. İşte bu.
Tamam. Sol sağ. Sağ.
Bas.
Sol.
Aferin.
Kombinasyon.
Çık. Bas. Güzel.
Tamam.
Evet, hemen geri gel. Süper. Süper. Birinci part. Başla. Aferin. Evet. Sana gelince sen bıçak getirdin mi? Hemen onu yap.
Şaşırdım.
Gir. Aferin. Ve çık bas. Hadi çık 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 çık. Süper.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, gençlerimizi görüyorsunuz. Oldukça aktifler.
Okey. Sıradaki.
Şu an ekrana yansıyan gençlerin hepsi Bodrumspor Wushu takımının gençleri
Okey.
ve önümüzdeki günlerde İstanbul'a gidecekler. Geleneksel Wushu Kung Fu Avrupa Şampiyonası'nda Bodrum'u temsil etmek üzere
Bekle orada biraz.
yoğun bir çalışma içindeler. Bunun bilgisini aldık. Gençlerimizi hem yakından tanıtmak hem de bu çalışmalarla ilgili Ali Top Hoca'dan bilgi almak üzere
Yeter.
bizi misafir ediyorlar, sağ olsunlar.
Çok güzel. Mükemmel.
Bu çocukların hemen hemen hepsi bizim gençlerimiz, milli takım sporcuları.
Aferin kızıma. Bas. Süper.
Daha devam mı?
İnsan gurur duyuyor, öyle değil mi? Her birindeki performans, azim, irade, çalışkanlık.
Mükemmel.
Evet, bu genç arkadaşımızdan sonra başka performans sergileyecek gencimiz varsa ona göre, yoksa Ali Hocam ben sizi misafir edeceğim kameralarımıza.
Tamam gençler. Şöyle toparlanalım bakalım. Gel.
Evet. Şimdi canlı yayındayız. Ben hemen sevgili Ali Top sizi böyle alayım mı? Şöyle sanırım kamerayı aşağı yukarı ortaladık. Her biri birbirinden başarılı, pırıl pırıl gencimiz var arkamızda. Ve anladığım kadarıyla da çok uzaktasınız. Hadi gelin böyle gelin.
Evet, arkadaşlar rahat olun.
Tamam, hemen mikrofonu vermeyeceğim. Panik yok, gelin. <laughs> Ekranlarımıza doğru konuşalım hocam. Wushu sizinle beraber Bodrum'da bilinen, tanınan ve talep gören bir spor oldu. Benim iki evladım da vakti zamanında öğrenciniz oldu.
Evet.
Hem savunmayı öğrendiler hem de felsefesini öğrendiler. Felsefesi olan bir spora geldikleri için de ben çok mutlu olmuştum. O zaman tıpkı bu gençlerin ailelerinin mutlu ve gururlu olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi Avrupa Şampiyonası yolunda dedim gençlerimiz. Genel bir bilgi alayım mı ben sizden?
Şampiyona hakkında mı? Yoksa Wushu?
Yani öncelikle şampiyona hakkında, çocuklarımız hakkında hangi dalda gidecekler, hangi tarihte olacak, kaç ülke katılacak, bunlarla ilgili bilgi alalım mı sizden?
Tabii ki. Evet.
Şöyle kameralara doğru konuşalım.
Şimdi evet. Şimdi şöyle geleneksel Wushu Kung Fu Avrupa Şampiyonası İstanbul'da olacak.
Buyurun.
Kumburgaz yani Büyükçekmece Küçükçekmece tarafında ayın 14'ünde başlayacak ve ayın 23'üne kadar sürecek. Değil mi arkadaşlar? Hatırladığım kadarıyla. Yok pardon, çok 17'sine kadar. Ben geçmişte Türkiye Şampiyonası'nda kaldım.
Birkaç tane olunca hepsi üst üste.
<laughs> Evet. Evet. Yani 17'sinde bitecek. Bize inşallah 18'inde burada olacağız. 14'ünde yola çıkacağız. Bu gençlerim tabii ki bu arkada gördüğünüz gençler küçük yaştan beri yanımdalar. Birçoğu neredeyse 8 sene, hatta 10 senelik var mı aramızda?
12, 11.
11-12 sene. Yani böyle sporcu kolay yetişmiyor.
Doğru.
O zamandan beri yetişiyorlar ama bizim sporumuzun özelliği nedir diye sorduğunuzda bu bir disiplin sporu ama bunun yanında demin felsefeden bahsettiniz.
Evet.
Çocuklar yani burada bir şey öğrenmiyorlar, çocuklar burada şekilleniyorlar. Yani karakterlerine yansıyan bir spor. Beynin sağ tarafını sol tarafını geliştiren bir spor. Jimnastik var içerisinde. Yani sporun gereksim olan her şeye hitap eden bir spor. İşte folklor gibi de görebilirsin, bir dans gibi de görebilirsin.
Evet, sanatsal tarafı da var, şov tarafı da var ama ciddi anlamda efor sarf ettiği başka hareketleri de var. Hepsi iç içe harmanlanmış vaziyette.
Aynen öyle. Ritmik jimnastiğe benzeyen bir çalışma şekli. Biz buna taolu çalışma şekli diyoruz. Gördüğünüz gibi orada bazı silahlar var. Silahlar kullanabiliyoruz. İşte kılıçtır, sopadır, mızraktır. Çünkü wushu savaş sanatı demektir aslında. Yani Wu Çince bir kelime. Shu teknik ve bilim anlamında, Wu kelimesi güçlü ve cesur anlamında bir kelimedir. Ama bu iki kelime birleşince askeri savaş sanatı diye çıkıyor. Tabii ki şimdiki askerler gibi patlayıcı silahlar değil, eskiden kullanılmış oktur, mızraktır, şu gibi şeyler. Bunun sanatsal yönü. Yani biz bunlarla savaşmıyoruz, birbirimize karşı atak yapmıyoruz. Sadece bunun hünerini gösteriyoruz. Karşımızda bir rakip yok. Biz buna magi halinde yani hayali rakiplere karşı savaş diyoruz aslında. Kimseyi de incitmiyoruz. Çünkü bizim felsefemizin içerisinde şu yazar. Evren bir bütündür. Biz evrenin parçasıyız. Dolayısıyla başkasına zarar vermek kendimize zarar vermektir. Ve bunun bilincinde büyüyorlar çocuklar, yetişiyorlar.
Evet.
Zarar verebileceklerini biliyorlar ama hadlerini de biliyorlar. Nereye kadar gidebileceklerini biliyorlar. Yani kendilerine hakim oluyorlar. Yani beden iradesine hakim oluyor, bedenine hakim oluyor.
İradelerine hakim oluyorlar.
Zamanla özgüvenleri gelişiyor. Aslında bu özgüven çok önemli bir mesele. Hangi sporu yaparsa yapsın bu spor onu da destekleyen bir spordur aslında. Çünkü wushu şöyle baktığımız zaman meditasyon da içerisinde olan, barındıran, biz buna tai chi çalışmaları diyoruz. Ama gördüğünüz gibi boksta içinde var, tekme de var, işte güreşte düşürme teknikleri de görebilirsiniz. Ama bir de o taolu çalışmada bütün bunları görmeyip sadece sanatsal yönünü görebilirsiniz.
Bizim çocuklarımız hangi branşlarda yarışmaya gidecekler Avrupa Şampiyonası'na?
Şimdi
Onu da şöyle yine ekrana dönebilirsek.
evet, şimdi ben şuradan başlayayım. Gel Kuzey.
Kuzeyciğim, tanıyalım hem seni eğer arzu ediyorsan.
Evet.
Kuzey, kaç yıldır Ali Top Hoca ile berabersin?
Yani 11 yıl falan oldu sanırım yaklaşık.
Kaç yaşında başladın?
Ya birinci sınıfta başladım. 6 yaşından beri buradayım galiba. Sanırım yani.
Evet.
Ben de tam emin değilim.
Saymıyor, çok güzel, çok.
Saymıyorum artık.
Ya var şimdi onların eski fotoğrafları falan gördüğüm zaman kendileri de çok şaşırıyorlar.
Yani
Peki bu spor aslında yaşamının ciddi bir kısmını da alıyor. Düzenli olarak da geliyorsun bildiğim kadarıyla. Çünkü evet.
geliyorum evet.
Sana ne kazandırdı?
Ya bana çok şey kazandırdı aslında bu zamana kadar. Ben sayamam bunu tabii ki de. Hayatım boyunca ya çok güzel bir spor oldu aslında bu benim için. Ya birçok başarı da kazandık işte hep beraber.
Senin madalyaların da var.
Var tabii ki. Aynen.
Bir iki tanesini dinleyelim, elimden geldiğince almaya çalışıyorum dediklerinden.
Elimden geldiğince almaya çalışıyorum aynen. Ya, ya Türkiye ikinciliğim var, Türkiye üçüncülüğüm var.
Şampiyonluklarını da.
Ya bunlardan birkaç tane daha var tabii ki. Daha Türkiye birinciliği alamadım.
İnşallah alırsın.
İllerde birinciliklerim var. Aynen o tarz yerlerde. Yani bu tarz yerlerde birinciliklerim var. Şimdi Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz işte beraber.
Hı. Şimdi
Hayırlısı.
Yoğun da hazırlanıyor.
ama Balkan Şampiyonası'nda bir derecesi var. Çünkü unuttu onu biliyorum. Orada üçüncü olmuştum ben hatırladığım kadarıyla.
İsmim Cansu. Bu sporu yaklaşık 6 yıldır yapıyorum.
Kaç yaşındasın Cansu?
Şu an 12 yaşındayım.
12 yaşındasın.
Evet, 8'deyim.
Kaçıncı sınıftasın bu durumda?
Bir yıl erken başladım.
Orta son. Peki. Bu sporu seviyorsun, çalışmayı seviyorsun.
Evet, çok seviyorum.
Bayağı da başarılısınız her biriniz ayrı ayrı. Bir kız olarak yapmak, hep bunu sorarlar işte cinsiyetçi bir tavır ama sana ne kazandırıyor?
Evet. Yani aslında bana çok fazla şey kazandırdı şu ana kadar ve kazandırmaya da devam ediyor. Yani savunmadan olsun, hayatımda birçok şeye kadar bir sürü başarılar elde ettim burada.
Neyse.
Yani bu sporu çok severek yapıyorum. Hem içinde jimnastik de var. Benim vücudumu geliştiriyor. Kendimi zihinsel olarak da geliştiren bir spor. O yüzden yapmaktan mutluyum ve devam edeceğim.
Her birinin akademik kariyeri de son derece yerinde diyebiliyorum.
Evet.
Çünkü bu da önemli bir şey.
Tabii. Besçi okuyan öğrencimiz de var.
Tamam.
Onu da çağıracağım şimdi. Şimdi Cansu'nun bir de Balkan şampiyonluğu var değil mi?
Öyle mi?
Onu da söyle, onu da söylesin.
Evet, Balkan şampiyonluğum var.
Valla Bodrumlar olarak teşekkür ediyoruz.
Bu sene.
Bize gitmişsin, oralarda temsil etmişsin.
Evet.
Bir de balkon şampiyonu olmuşsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Şimdi şu iki arkadaşımız var mesela.
Alalım. Şimdi
Bunlar Avrupa şampiyonu var.
gelin bakalım bu iki arkadaş şimdi.
Bir genç. Şimdi
Nasıl güzeller ya böyle hani evlatlarımız çok güzeller hem fiziki olarak hem tavır olarak.
Baybars 2006 doğumlu.
Baybars'ın adını bayağı duyuyoruz biz.
Evet.
Tüm çocuklarımızın adını duyup yazıyorum. Her birine de teşekkür ediyorum. Çok ciddisin Baybars.
Merhaba.
Korkuyorum ben, bakışlarım falan var ya.
Ben de 12 yıldır falan Ali Hocam'la beraber çalışıyorum. Bayağı bir derecem var. Hani madalya saymak gerekirse 34 Türkiye şampiyonluğum var. 2 Avrupa birinciliğim, 2 Avrupa ikinciliğim var.
Tamam Baybars sayma, diğer çocuklara yazık. Onlara da sıra gelsin. <laughs> Çok tebrik ediyoruz.
O şekilde hani çok mutluyum bu sporu yapmaktan. Devam edeceğim zaten. Ben de besçi okumayı düşünüyorum ileride. Spordan devam ondan dolayı.
Çok tebrik ediyorum. Sen bir ciddi geldin bana. Hadi bakalım.
Ben <laughs> Eren
Eren Ateş.
Eren Ateş.
Ateş aynen. Ben de aynı Baybars gibi Avrupa beraber gittik. İki yarışmaya da Avrupa Şampiyonası'na. Benim de iki Avrupa birinciliği, iki Avrupa ikinciliğim var.
Miniklerdeydi ama söyle.
Evet. İlk şampiyonama gittiğimde 9 yaşımdaydım ve ilk yarışmama da yani ilk milli takıma girdiğimde. Şu andaki amacım spor lisesinde okuyorum. Besyo değil. 2 sene sonra Besyo'yu kazanıp Besyo'da okuyacağım Sakarya'da.
Hocamın izinden gideceğim. Antrenör olacağım, Wushu antrenörü.
Tebrik ederim. Bu arada hep beraber büyüdünüz anladığım kadarıyla.
Haydi bakalım.
Çok uzun zamandır bir arada çalıştıkları için çok sıkı arkadaş oldunuz mu?
Evet.
Birbirinize her seferinde rakip misiniz?
Evet.
Çok sıkı arkadaşsınız.
Evet.
Vallahi çok tebrik ediyorum.
Zaman zaman da rakip oldular canım, onu da söyle.
Evet.
Öyle.
Rekabet bu işin kaçınılmaz tarafı ama dostlukları daha
Aynen öyle ama
İşimize yarıyor.
yoğun.
Kendimizi birbirimizi geliştiriyoruz. Ben senden iyi olacağım. Ben senden iyi olacağım. Kendimizi geliştirmemize yarıyor.
Peki, kendini ifade etmek isteyen, bir şeyler eklemek isteyen başka genç arkadaşım var mı?
bir arkadaşım da var.
Varsa buyursunlar.
Gel. Bak gel gel. Şuraya.
Bir sen mi konuşmayacaksın? Aa, olmaz, gel sen de gel. Hiç öyle haksızlık etmeyelim.
Evet.
Hadi. Kim ne söylemek istiyorsa.
Şimdi ilk önce aslında bizim takım kaptanımız var. Takım kaptanımız Sudenaz.
Öyle mi?
Evet, merhaba.
Evet.
Sude'cim sen misin?
Evet, merhaba.
Sen hangi alanda, hangi branştasın peki?
Ben de Tao kısmındayım. Yani 2024'e giriyoruz. 9 senedir ben de Ali Hoca ile beraber çalışmalara, yarışmalara gidiyorum, geliyorum. Yani bir sürü birinciliklerim, ikinciliklerim, üçüncülüklerim bazen dereceye giremediğim de oluyor. Ama sürekli devam ediyoruz. Şimdi Avrupa'ya ilk defa gideceğiz hep beraber. Umarım orada da güzel bir derece ediniriz.
Umarım uzaklaşıp kaçıyorsun.
Gel.
Önder gel. Tanıyalım seni de, tanısınlar.
Ben Ege, 7 yıldır Ali Hoca ile beraber çalışıyorum. Balkan ikinciliğim var, Türkiye ikinciliğim var. Henüz birinci olamadım.
<laughs> Canım ya.
İnşallah bir ara.
O da olur, o da olur. Sizde bu azim varken hepsi olur. Ben inanıyorum. Hem azminize, evet.
Gelecek inşallah.
Bu konuda çok tebrik ediyoruz. Evet, son sözleri senden alalım.
Evet.
Boyu boyuma yakın, çok sevdim. <laughs> Topuklu ayakkabı.
Boyum kısa. <laughs> Boyum kısa.
Yok yok, ben çok mutlu oldum. Bak çok rahat konuşuyorum.
Adım Yavuzcan. Ben bu spora 9-10 yıl oldu herhalde.
Oldu mu?
Aynen oldu.
Hı.
Balkan şampiyonluğum var. Türkiye şampiyonluğum var. Bayağı.
Peki totalde baktığınızda her biriniz de sonrasında kendi okulunuzu açmak istiyor musunuz? Böyle bir hevesi olan var mı? Ben de kendi spor okulumu açayım ya da Ali Hoca gibi kendi özel bir alanım olsun, benim öğrencilerim olsun diye bir yola çıkanınız var mı? Onu merak ediyorum.
Benim aynen. Ben derim az bir aynen.
Senin var. Tamam. Her birinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Bodrumlular olarak, Bodrum Gündem olarak da bizi temsil ettiğiniz için, Bodrum'u temsil ettiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Emeklerinize sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Hı. Peki.
Evet, kameraya selamlar.
Peki son bir iki cümle de sizden alayım. Ondan sonra canlı yayınımızı sonlandırayım.
Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz.
Estağfurullah.
Tek hedefimiz hayırlı böyle evlatlar yetiştirmek. Herkesin anne olarak da, baba olarak da, veli olarak da, benim hoca olarak da o şekilde. Yani onların aldıkları madalyalar aslında ikinci planda kalan bir şey. Önemli olan insan olabildim mi? Evet, biz insan yaratmaya çalışıyoruz verdiğimiz disiplinle, eğitimle. Elimizden geleni yapıyoruz ve bu çoğu zaman mesela psikologlar tarafından, işte pedagoglar tarafından da bizzat canlı olarak kendim yaşadım ve çocuklar üzerinde çok olumlu bir etkisi var bizim yaptığımız sporun, Wushu sporunun. Herkese tavsiye ederim.
En küçük yaş nedir başlama sınırı olarak? Bir şeyiniz var mı için?
6 yaştır. 6 yaşta alıyoruz.
6 yaş. 6 yaştan önce alamıyoruz. Çünkü çocuk kendine bir parça.
Evet. Ya onun için daha değişik bir eğitim yapmamız gerekiyor.
Yani o yaşlarda artık çocukların sporla tabii yapılabilir aslında 4 yaşında 5 yaşında ama değişik bir kurs yapmamız lazım.
Genel olarak. Tamam.
Onlara özel bir kurs yapmamız lazım artık.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Arkadaşlar devam edebilirler provalarına, çalışmalarına. Çok teşekkürler.
Haydi bakalım arkadaşlar, devam edelim.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, her bir çocuğumuz çok kıymetli. Ne güzel bir spor dalında, bir spor branşında milli olmuşlar. Milli olmuşlar. Bodrum'u çok güzel temsil ediyorlar. Çok zor bu sporu yapmak. Ben kendi oğullarımdan da biliyorum. Aslında bir sporu sürekli yapmak çok büyük emek isteyen, zaman ayırması gerekiyor. Çocukların disiplinli olması gerekiyor. Ve hayatlarının bir parçası yapması gerekiyor bu sporları. Ne yaparlarsa yapsınlar, yüzmeden koşmaya, jimnastikten basketbola, alışıldık sporlar da olsa hiç fark etmiyor. Önemli olan o düzeni, o istikrarı sağlayabilmeleri. Biraz önce gördüğünüz gençlerin hepsi 8 yıl diyorlar, 9 yıl diyorlar, 10 yıl, 12 yıl diyorlar. Kaç yaşındalar ki diye sorduğumuzda ilkokulda başlamış olduklarını öğreniyoruz. Evet, Bodrum Gündem olarak Ali Top Hoca'nın antrenörlüğünde Bodrumspor Wushu takımı gençleri Avrupa Şampiyonası için çalışmalarına yoğun biçimde devam ediyorlar. Her birine tek tek teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz gençleri ve canlı yayınımızı da burada sona erdiriyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.